Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bir önceki video çok izlenmedi. Yani üstünüz beni ya. Gerçekten. Bak bu video iyi izlensin. Gerçekten moralimi yeniden geçirmek için bu videoyu iyi izletin. Tamam mı? Arkadaşlar hadi. Tamam mı? Hadi. Yaparsınız be oğlum. Yaparsınız. Çok bir değildir. Bir 10 abone gelsin bak tam 20 izlenmeye gelsin yeter bana yani. 20 izlenmeye geçsin ya. Yeter bana yani o. Şöyle atayım kaç. Al kaç. Al kaç, Nita geliyor. Nita'yı ben öldürür müyüm? Öldürürüm ben. Funk'ımı öldürsem Nita'yı ben. Nita Funk'ı öldürdü. Ana. Daha fazla kadar ben bunu öldür. Bu donsun da ben kaçayım. Evet bu dondu da ben kaç. Kanka sen öl. Al kaç. Ya hayır ya arkadaşlar kaybettim. Ya arkadaşlar ya. <laughs> Ama Nita'nın orada ne iş var? Oğlum adam ay atıyor, bomba atıyor, bir şey atıyor. Ölüyorum yani. Bu nedir ya? Ben alıyorum adam Edgar'ı öldürüp, nasıl öldürüp geliyor beni yiyor. Bak şu. Ha. Aldım kaçtım, aldım kaçtım hadi. Bunu alana kadar ben geliyorum. Benim nerede olduğumu bilemezsin ama ben seni yerim ki. Colt ben seni yerim ha. Colt ama Altan mı? İkisinin orada ne iş var arkadaşlar ya? Benim içimden geçiyor. Ben Lou seçmeyeceğim. Gerçekten Lou dışında ne seçeceğim? Fang seçiyorum. En sevdiğim. Onun adamlara patlamış mısır atacağım. Yemekten ölecekler. Kesinlikle öyle bir şey olacak. Beni öldürmeyecekler. Kesinlikle. Şimdi onlara patates... Al ye. Al ye. Al. Bakın. Bakın öldü mü? Görüyorsunuz mu? Yemekten öldü adam. Evet. Ben bir şöyle kaçayım. Liamo. Aa, bunu da ya aldık. Arkadaşlar çok iyiyim ya. Ya abi 5 yüküm var. Şimdi adamlara patates atmaya. Patates atmaya gidiyorum işte, patlamış bir saat. Ortaya. Arkadaş. Senin olan şöyle bak benim ha. Benim bak. Benim. Ne yapıyorum bak öbürü.
Yes! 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 Arkadaşlar kolay. Ben buradayım zaten. Patlamış Mışıl'dan öldü. Ve kazandım. Yes.
Free refills on Foot Punch.
Evet arkadaşlar. Bir kutu açıyoruz. Biraz bekliyorum. Açıyorum. Ve çıkmıyor. 40'a geldim artık. Ne yapayım abi? Zaman kadar geleyim mi? 3 günde ya. Neyse yine patlamış mısır atmaya gidiyorum arkadaşlar. Patlamış mısır atıp onları öldüreceğim.
Assault and buttery.
Evet arkadaşlar üstte bir nane var. Nane var. Nane var. Nane yana... Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaş... O beni öldüremez. Bunu alıp kaçalım. <laughs> Nani kaçtı. <laughs> Beleşçi. Beleşçi. Beleş. Beleş nerede beleş oraya yerleş abi. Mesela orada. Şey saldırdım mı? Ben yerim yani. Mortis! Yusuf! Yusuf! <laughs> Altan'ı gördüm. Lan neredesin? Ay evet. Öldürdüm. Ama Stu'nun orada ne işi var? <laughs> Stu'nun orada ne işi var ya? Aa, aa, kaybettik. Oh. Stu'nun orada ne işi var ya? O maç başlasın ben zaten abi. Evet. Ya Surge beni öldürme gücüne sahip bir karakter. Al sana. Ama Buzz daha güçlü. Buzz daha güçlü. Gel, gel savaşak işte. Yakından savaşalım. Gel kanka ben gidiyorum ya. <laughs> Gel. İlk vuran. Ya, oğlum hızlı vuruyor. Benimki hızlı vuramıyor. Ya. İlk kupa gitti şimdi. Arkadaşlar iki kupa gitti. Arkadaşlar bakın. Abone olmanızı istiyorum olmuyorsunuz.
Bir YouTuber 2 abonesi var. 7 abone. Benim 13 14 abonem var. 14 videom var. Ben de 7 aboneyim. Öyle bir şey mi olur ya? Adam YouTube'dan anlamıyor. Ama adam diyor ki bana YouTube'dan video nasıl atılıyordu? Hani onu öğretti yani. Adam yani oraya abone olacağınıza bana olun yani. Ama kaçmak istiyorum. Şaka şaka, bana diyen o değil. Bana demiyor da adamın yani kaç 2 like abone ama Los R S U V W V V W L Ya arka Aduket çekmek istiyorum ya. Arkadaşlar görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Videomuz abone ol. Like atmayı unutmayın. Bizden bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.